Düzce Valisi Selçuk Aslan'ın sosyal medyadan kar tatilini kitap okuyarak geçiren çocukları valilikte ağırlayacağını duyurması üzerine yaklaşık 500 öğrenci okuduğu kitapla valiliğe geldi. Geçen hafta içi kar yağışı nedeniyle valilikçe kentte eğitim öğretime 2 gün ara verilmesinin ardından Düzce Valisi Selçuk Aslan, sosyal medya hesabından yaptığı duyuruda öğrencilere kar tatilini kitap okuyarak geçirme tavsiyesinde bulunarak makamına davet etti. Kentin çeşitli okullarında eğitim gören ve tatilde kitap okuyan yaklaşık 500 öğrenci, Vali Aslan'ın daveti üzerine aileleri ve öğretmenleriyle valiliğe geldi. Vali Aslan çocukları eşi Pınar Aslan'la karşıladı. Valilik koridorlarını dolduran öğrenciler, tatilde okudukları kitaplarla makamı ziyaret edip çeşitli hediyeler alarak hatıra fotoğrafı çektirdi. Kar nedeniyle eğitim öğretime verilen 2 günlük arada çocukları okumaya teşvik etmek amacıyla sosyal medya üzerinden çağrıda bulunduğunu belirten Vali Aslan şunları söyledi.
Kar tatilinde eğlenin ama kitap okumayı ihmal etmeyin ve daha da teşvik artırmak açısından okuduğu kitaplarla vali amcasını ziyarete gelen evlatlarımızı ödüllendireceğim demiştim. Şu anda cıvıl cıvıl dışarıdan sesleri duyuyoruz. Aşağı yukarı 500 kadar evladımız valiliğimize gelmiş. Bugün de 16.30, 17.30 onların ödüllendirmesi için vakit planlamıştık. Evlatlarımızın bu okuma arzuları, bu aşkları, bu iştiyakları hakikaten bizi çok mutlu etti. Rabbim hepsinin yolunu bahtını açık eylesin diyoruz.